Herkes onu hacca gitti sandı ancak Gaspçı Hüseyin hapisten daha yeni çıktı.
Dört kere haca gittik geldik. Aha dayıya söyle.
4 kere hacca gittim geldim, dayıya sor diye ünlenen Hüseyin Taşkıran'ın geçtiğimiz günlerde hacdan görüntüleri ortaya çıkmıştı. Ancak görüntülerde olan kişinin onun yerine geçen bir dolandırıcı olduğunu iddia eden Hüseyin Taşkıran, maddi manevi tazminat davası açacağını dile getirdi.
Bir tane çocuk çıkmış. Benim üstümden prim kasıyor. Benim yerime gitmiş, haca gitmiş. Benden aynı fotoğrafı birleştirmiş. Orada diyor hac halimi gerçekleştirdim. Benim üzerimden para kazanıyor. Ben onu zaten maddi manevi tazminat davası açacağım.
Cezasının tamamen bittiğinde sosyal medyaya atılacağını dile getiren Hüseyin Taşkıran, hayranlarıma sesleniyorum. Beni takip etsinler. Cezam bittiğinde gerçekten hac hayalimi gerçekleştireceğim şeklinde konuştu.
Ben buradan hayranlarıma sesleniyorum. Allah nasip ederse çıkarsam gerçekten hac halimi gerçekleştireceğim. Haca gideceğim.